Küfrediyor. Diğer takımın taraftarı ana avrat küfrediyor.
Ya bana ne, kim neye
Ya zaten futbolda
Yani Ali
küfür ediyorsun? Şurada Beşiktaş'a P F D
futbolda orta yolu
Ali
K'nın ettiği küfürün yanında hiçbir şeydir.
bulmak zor.
Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte, oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı geçiyorsunuz? Top atıyor adam. Böyle bir şey mi var? Kurallar çok açık. Çok açık kurallar. Topa başka bir cisim atıldı mı kırmızı karttır. Cezanın içindeyse penaltıdır. Bu kadar basit. Kural hatasının kralı vardır. İki. Sahaya giren adamlar. Sahaya giren adam gelip oyuncuya vuracak. Takım arkadaşlarını savunamayacak. Öyle mi? Kedi girse on beş güvenlik girecek. Böyle bir rezillik yok. Yok, böyle bir rezillik yok. O böyle Metin Akpınar'ın filmindeki böyle kedidir bu kediyle geçiştirilemez.
Ya bunun dünyada örneğin bundan.
Geçmeyecek bu. Ben böyle P F D K, M F D K. Böyle karar nerede verilse P F D K, dünyanın herhangi bir ülkesinde böyle P F D K olmaz zaten. Kişiler liyakata göre aranır, görev verilir. Güvenilir kişiler getirilir. Türkiye tarihinin en güvenilmez, en fazla böyle adı, en fazla saçmalıklara, tartışmalara bulanmış adamı federasyon başkanı olmaz zaten. O öyle bir federasyon başkanı da başka hiçbir yerde P F D K falan yaptırmazlar. Hiçbir şey yaptırmazlar.